Sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Evet.
En son hatırladığınız kadar Arda'yla böyle evin yarım bırakmıştık. Evi tam yapacaktık ama tam yapamadık. Şimdi şu an yapıyoruz.
Aynen, şimdi yapacağız.
Evet.
Ben gireyim Baran, internetimi ayarladım çünkü.
Ha evet. Şimdi Arda da benim bölümüme girecek. İkimiz birlikte ev yapacağız.
Öbür videoyu tek çekmişti Baran. Hatırlarsınız.
Evet. Az öncekinde çekmiştim. Gördüğünüz gibi Steve oyuna katıldı. Yani Arda diyor. Arda da yanımda gördüğünüz gibi.
Sıçarım sana. Tövbe tövbe. Arkadaşlar çok özür dilerim. Gerçekten yanlışlıkla oldu.
Evet arkadaşlar.
Çok sinirliydim de bir tane çocuğa.
Aşağıya 10 taneydi değil mi Arda?
Evet. Aşağı 17.
17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aha burası 17 oldu. Değil mi?
17.
Şimdi buraları düzelim.
Gökleri salla salla.
Kankalar
Salla.
arkadaşım küfür edebilir ama ben etmem yani.
Arkadaşlar ben de şu an bir çocuğa o kadar sinirliyim ki size anlatamam.
Ha, sinirliymiş.
O yüzden sinirimden yani ne yapacağım şey.
Sinirinden kendini kaybetti.
Hı. Harbi güzel lan Minecraft.
Aynen. Böyle ücretlisi tabii.
Tabii.
Ücretlisi çok güzel.
Ama biz hileli yükledik yani, şanslı çocuklarız.
Bir de zaten çocuklar da bilirler.
Aynen ya, bizim sitede de zaten. Ben bu Minecraft'ı bana Efecan abi vardı ya bizim sitede, o yükledi. Ben bunu yüklemeyi çok istedim, yükleyemedim.
Evet. Kankalar yarım kalan evimizi şimdi yapamazsak bile bir video daha çıkmadan yapabiliriz ama şimdi yaparız.
Yaparız ya. Bitiririz iki kişi. Arkadaşlar videoyu durdurmaya karar verdik. Siz bence beklemeyin. Biz evi hemen bitirince açıyoruz.
Tamam.
Eşya koymadık.
Özür dileriz arkadaşlar. Biraz sizi beklettik ama yine de inşallah kızmazsınız.
Evi bitirdik bu arada.
Gördüğünüz gibi şimdi evet evi bitirdik. Gördüğünüz gibi.
Görmezsiniz, şuraya bir ışıklandırma yapayım ben.
Evi kötü bulduysanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kötü veya güzel olduğunuz zaman böyle işte.
Görün diye ışık koydum arkadaşlar. Böyle güzel bir ev.
Evet.
Çatısı falan. İsterseniz buraya biz havuz da yapacaktık. Baran'la öyle bir karar aldık. Ama dedik izleyicileri daha çok bekletmeyelim.
Yani belki öbür bölümde havuz yapabiliriz.
Evet.
Gördüğünüz gibi böyle işte evim.
Şimdi yatalım, gel Arda.
Dur kanka.
Sabah olsun.
Ben şöyle yapayım. Kırayım şöyle ışıkları kötü durmuyor.
Ben yattım kanka.
Düz dünya açmıştık bu arada arkadaşlar.
Tamam, ben yattım.
Senin bölümün değil mi?
Aha, bu benim bölümüm. Arkadaşlar bu arada Arda ile online oynuyoruz. Benim bölümümde ama bir şey olmaz. Ne bir şey fark etmez yani.
Bana yatak koydun mu?
Yok.
Koysana bir tane kanka ya. Uyandırdığım için özür dilerim.
Tamam.
Neyse.
Tamam şimdi sabah olur. Sabah oldu.
Vallahi. Yatakları kıralım.
Arkadaşlar bir de şimdi gösterelim evi. Dışarıya çıkıp şimdi daha aydınlık olacak.
Daha kuvvetli.
Böyle.
Böyle gerçekten.
Dediğim gibi beğenip beğenmediğinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Ev biraz sade duruyor ama içi güzel arkadaşlar.
Gördüğünüz.
Büyük, geniş.
Evet. Böyle geniş.
Kat da yapacaktık ama dedik o da çok zamanımızı alır. Bir dahaki bölümde kat ve havuz yapalım en iyisi değil mi?
Evet. Yani arkadaşlar şimdi belki 20 dakika falan çekebiliriz.
Şimdi ne yapalım? Baran dükkan falan yapalım mı?
Evet arkadaşlar şimdi size dükkan yapımını öğreteceğiz. Hem dükkan hem ev yapmış olacağız.
Şimdi dur dur.
Arkadaşlar 2 dakikanızı
Başla.
arkadaşlar çok özür dileriz ama azıcık sizi bekletmek istedik. Çünkü bakın dükkanımız da böyle oldu. Burası kasa. Buralarda böyle kapısı.
Buradan burada.
Biliyorsunuz şurada evimiz. Bir dahakine de bir dahaki bölümümüzde de böyle size kat yapmayı öğreteceğiz. Katla havuz yapmayı. Havuz yapmak çok kolay ama belki bazılarımız için zor gelebilir.
Havuz bence çok kolay.
Arda sence bu bölümde mi havuz yapalım?
Bence bu bölümde havuz yapalım. Kat biraz uzun ama havuzu şimdi yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yine bir iki dakikanızı ayıracağız. Çok özür dilerim.
Evet. Arkadaşlar çok özür dileriz. Ama şu an devam ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi havuz çok güzel.
Tabii tasarımını ben yaptım ve suyu da ben koydum.
Evet. Evet. Arda'nın yani benim de yardım bulundu ama benimki çok az. Arda'nın çok bulundu.
Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Abone ve beğenmeyi unutmayın. Dur bir son bir şey yapmak istiyorum. Baran yanıma gelir misin?
Tamam.
Şöyle yap, şöyle yap. Baran bak.
Peki arkadaşlar.
Şu geçişi böyle yap. Dur şöyle yap.
Geçiyoruz. Tamam.
Hayır böyle böyle böyle.
Arkadaşlar son.
Allah sana vur. Zorluk bu değil mi? Zorluğu kapat. Şunu aç. Çık şimdi. Gel yanıma. Dur orada bekle. Gel yanıma. Böyle duracağız. Gel.
Ya. Kankalar bizden bu kadar. Abone olmayı lütfen.
Ve beğenmeyi unutmayın.